Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni açtığım kanaldaki ilk videom. Umarım size yararlı olur. Eğer yararlı olursa kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bugün sizlere Vodafone'daki sınırsız internet hilesini göstereceğim. Bir uygulama sayesinde. Bu uygulama sayesinde artık sınırsız internete sahip olabilirsiniz. Sınırsız internetin uygulaması işte bu Psiphon Pro. Bunu Play Store'dan indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. İndirdikten sonra hiçbir ayar yapmadan kesinlikle bakın şurada ayar kısmı var. Bu ayarlara hiç karışmayın. Ana sayfa butonuna internetinizi açıp bağlanmanız gerekiyor. Bekleyelim on saniye. Çok uzatmıyorum farkındaysanız. Kısa kısa hemen anlatıyorum. Ben diğerleri gibi uzatmıyorum. Reklam geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bağlandı. Bu şeyden çıkıyorsunuz. Google'a yönlendiriyor sizi. Test edelim internet hızını. Mesela bunu görüyorsunuz arkadaşlar. İnterneti hızlı.
Benim içim neşeyle doldu şu anda.
Görüyorsunuz.
Kurtaracaksın onu. Fatih hocamı kurtaracaksın.
Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Umarım size yararlı olur. Eğer yararlı olursa mutlaka abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.